Bak daha ayrılalı iki yıl olmuş gitmiş sevgili yapmış Zehra. Değil mi? Menopoza falan girmeyi bekleseymiş. Ne demek kanka yapamaz yani olur mu öyle Nasıl ya sen hala seviyor mu bu kızı? Yo sevmiyorum da yapamaz yani olur mu Sana öyle şey? ne canım? oğlum o zaman rahat bıraksana. Kanka bak kim geldi. Merhaba Aykut ne haber? Aa Zehra hoş geldin. Ya barıştık. Ya hayatım ben çantamı falan koyayım. Tamam bir tanem bir Kanka ben ayrılacağım yapamıyorum ya çok sıkıntı. niye barıştın o zaman salak mısın sen? Ay. yürek bir şey yine sevgili yapmış hem de yeni. Yine yeni yeniden. o kadar şerefsizine rağmen hayatına devam ediyor kız rahat bırak gel. Kanka olmaz yani böyle sevgili yap. Abi. Kanka bir yardım et be gel gel çabuk. Ne var sırtındaki senin? Lan niye kaçırdın kızı manyak? Kanka sevgili yapıp duruyor bunu saklamamız lazım. Oğlum hem kızı sevmiyorsun hem benim olsun diyorsun. Hasta mısın sen? Sevmediğin oyuncağa başkası dokununca kıymete biniyor. Çocuk musun sen? Büyü lan biraz. Bana ne abi yapmayacak ya hayır. Saçmalama götür çık kızı manyak mısın? Hayır, hayır, mı? hayır ya saklayacağım. Yok. Yardım etmeyeceği sen boz. Boz o zaman. Oğlum çık kızı boz. götür deli misin Televizyonu da ikiye böleceğim ortadan şimdi kalemle. Sağ taraf seni solu izlemeyeceğiz.